Süper Lig'in lideri Galatasaray, yeni sezon formalarını Galatasaray Adası'nda düzenlenen lansman gecesiyle tanıttı. Kulüp Başkanı Dursun Özbek hem lig hem de Liverpool maçı için taraftara mesajlar verdi. Desteklerin devam etmesini istiyorum. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek forma tanıtım lansmanında açıklamalarda bulundu. Şampiyonlar Ligi ve Süper Lig için konuşan Özbek şöyle konuştu, çetin bir sezona giriyoruz, dolayısıyla hem taraftarlarımızın hem de sponsorlarımızın bize verecekleri desteğin büyük bir önemi var. Desteklerinin büyüyerek devam etmesini istiyorum. Camiaya hediye etmek istiyoruz. Dursun Özbek, Alanyaspor maçında da Liverpool maçında da Galatasaray, kazanmak için sahaya çıkacak. Süper Lig'de şampiyonluk yolunda bütün gücümüzü göstermek istiyoruz. Liverpool maçı da bizim için çok önemli. Salı günü camiamıza güzel bir galibiyeti hediye etmek istiyoruz. Puma ile bir ila iki gün içinde imzalayacağız. Puma ile olan anlaşmanın revize edilip edilmeyeceği hakkında gelen soruya cevap veren Dursun Özbek, başarıyla beraber sponsorlarımızın da desteği artıyor. Puma ile geçmişte imzaladığımız anlaşmanın daha da üzerine çıkarak süresini de belli bir süre uzatmak suretiyle Galatasaray'a verecekleri desteğin daha da büyümesini sağlıyoruz. Henüz imzalamadık, önümüzdeki bir ila iki gün içinde imzalayacağımızı düşünüyorum. İfadelerini kullandı.